Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an üç yüz yetmiş dördüncü sayfadayız seninle. Fonksiyon grafiklerini anlatacağız. Burası da önemli bir yer. Hani soru üzerine gideceğiz biz seninle fonksiyon grafiklerini anlatırken. Mutlaka takip ederek sorularını iyi bir şekilde çözümlemen lazım. Hazırsan hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Fonksiyon grafikleri için arkadaşlar çok bir konumuz yok ama soru üzerinden ilerlememiz lazım seninle. Ee, şöyle diyoruz. Atıyorum bir tane ben fonksiyon grafiği yazdım sana. Bunu da bu şekilde gösterdim diyelim. Böyle geldi. Ee, sonra hatta şunu şöyle yazayım ki daha net olsun. Keşke yazmasaydık. Şöyle yapalım. Dur şunu şöyle az bir şey alalım ki daha rahat görünsün. Şöyle gelmedi. Hala gelmedi. Geldi şimdi. Fonksiyon grafiğim şöyle gelsin diyelim. Benim buradan aldığım arkadaşlar beş, eksi beş değeri buradan eksi üçe gitsin. Buradan aldığımız iki değeri de arkadaşlar dörde gitsin. Tamam mı? Biz burada fonksiyonda diyelim ki bize f eksi beşi sordu bu fonksiyon için. Eksi beş bizi nereye götürüyorsa cevabım odur. Yani eksi beş bizi eksi üçe götürdüğü için cevabımız eksi üç olacaktır. Sonra arkadaşlar f iki derse içindeki değeri x'te bakıyorsun. X ekseni burası iki bizi nereye götürdü? dörde götürdü. Bu kadar da olayımız bu. Hocam tersini soruyorlar bazen. Tersini de sorabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Tersinden bakarsak f'in tersi eksi üç dedikten sonra f'in tersi eksi üç bizi bak eksi üçü tersini sorarsa şu tersini görürsen arkadaşlar y'den bak diyeceksin. Eksi üç bizi nereye götürdü? Eksi beşe götürdü. Cevabımız eksi beştir. F'in tersi dört nereye götürecek bizi? dört arkadaşlar bizi nereye götürdü? ikiye götürmüş oldu. Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Aslında biz orada fonksiyonu bulduk ya f ikiye dört. İçiyle dışını yer değiştirdiğimiz zaman yine tersine ulaşmış oluruz. Ama tersinin ve normal fonksiyonu bulmanın mantığı bu. Şimdi geldik buraya. F iki nedir? X'te ikiyi buluyorsun. X'te iki bir yere hareket etmediğinden dolayı yani fonksiyon x ekseni üzerinden kestiği için ben buraya sıfır diyeceğim. F üç dediğimiz değer üç. Bakın nereye götürdü bizi? dörde, eksi dörde götürdü. Bunun değeri eksi dörttür. sıfır, sıfır burada. sıfır bizi nereye götürdü arkadaşlar? üçe götürdü. Bunun değeri üçtür. F eksi üç, f eksi üç bizi nereye götürmüş oldu? ikiye götürmüş oldu. Bunun değeri de ikidir. İşte ben üstü topladığım zaman eksi dört yapar. Aşağıyı topladığım zaman da beş geldi. Bunun değeri eksi dört bölü beş çıkacaktır. Olayımız buydu ve bu kadar yazdık. Geldik ikinci sorumuza. Burada arkadaşlar f üçü bulacaksın. Çok basit. X ekseninde üçü buldun mu? üç bizi nereye götürecek? üçe götürecek. Bitti. sıfır, sıfırı buldun mu? sıfır bizi nereye götürdü arkadaşlar? yediye. Topladığımızda burası on geldi. Bölüm.
F eksi beş, f eksi beş bizi bir yere götürmediğinden dolayı eksi beş, sıfır geldi. Çünkü hiçbir yere hareket ettirmiyor. iki de arkadaşlar bizi nereye götürmüş oldu? dörde götürmüş oldu. Bitti. Yukarısı on, aşağısı dört geldiği için buranın ben beş bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Olay burada bitmiş oldu. Bu da beş bölü iki idi. Geldim üçüncü sorumuza. Ee, burada bize neyi sormuş? Dik koordinat sisteminde tersini de dahil etmiş. F ve G fonksiyonu var. Buradaki arkadaşlar iş şeyleri, yani renklere dikkat ederek düzgün bir şekilde yazmaya çalışalım seninle. F eksi bir nedir? F eksi bir bizi nereye götürdü? ikiye götürdü. Bitti. F de G de zaten aynı yere götürecek. G eksi bir nedir? G fonksiyonu siyah fonksiyonu arkadaşlar. Yine ikiye götürdü, sorun yok. F'in tersi sıfır nereye götürecek? İşte olay bu. sıfır burada değil mi? Sıfırdan yandan ok atıyorsun. Dikten değil. Yandan ok attığımız zaman bak şöyle bizi kırmızı fonksiyon, yani F fonksiyonu da eksi ikiye götürmüş oldu. Bitti. G'nin tersi sıfır. sıfır burada arkadaşlar. G'nin tersi bizi nereye götürmüş oldu? dörde. F sıfır, F sıfır dediğimiz şey arkadaşlar sıfırda uğradığı yer. Zaten e, kırmızı fonksiyon nereye götürecek bizi? üçe. Yani buranın da üç gelmesi lazım. Hemen bunları düzenlersek hızlı bir şekilde eksi iki ile iki gitti, yukarısı iki kaldı. Burayı topladığımız zaman yedidir. Cevabımız iki bölü yedi çıkacaktır. Şurada pardon şurada da eksi varmış, onu görmedim ben. O halde şu şununla gider arkadaşlar. Eksi iki bölü yedi kalır. O eksiye dikkat etmemiştim. O eksi de buradan gelmiş oldu. Dördüncü soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde gerçek sayılarda tanımlı fx artı bir fonksiyonu verilmiş. Burada düşmeyeceksin. X artı bire değer vererek gideceksin. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan başlayalım. Burayı eksi iki yapan değer, yani ben buraya eksi iki olabilmesi için şunu yapalım. X artı biri eksi ikiye eşitlersem x'i eksi üçe götürmem lazım. Eksi üçe götürdüğüm zaman kaça gitti burası? ikiye gitti. Bitti. Yine arkadaşlar üç olabilmesi için x artı biri ben üçe eşitledim. İçinin üç olmasını istiyorum. X yerine iki vermem lazım. iki bizi kaça götürdü? ikiye götürdü. Demek ki buranın da iki gelmesi lazım. Yine arkadaşlar dört için şunu diyeceksin. Ayrı ayrı yazarsak. Buradan x artı biri ben dörde eşitlersem x'in kaç olması lazım? üç olması lazım. üç bizi kaça götürdü arkadaşlar? Eksi bire götürdü. Bitti. Sonra geldik bire. O halde şunu diyelim. X artı bir eşittir bir oluyorsa x'e sıfır verdiğimiz değere gitmemiz lazım. X'e sıfır verdiğimiz zaman fonksiyon bizi dörde götürdü. Yine devam ediyoruz. X artı biri ben beşe eşitlersem x'i kaça götürmemiz lazım? dörde. X dörde giden ya da dört verdiğimiz zaman bir yere ayrılmıyorsa arkadaşlar burası da zaten sıfırdır. Üst tarafı toplarsak üç geldi. Alt tarafı topladığımızda dört geldiğine göre cevabımız üç bölü dört çıktı. Bu kadardı. Mantık bu yani, çok da zor değil diye düşünüyorum.
Geldik buraya. Burada f'in tersinin grafiğini vermiş. Bak bizi, bizi adam yanıltmış. Şunu yapıyorum ben. Buradaki f'in tersini görme. F gibi gör bunu. Bunu sil. Buraya fx de arkadaşlar. Bak çok kolay bir yöntem söyleyeceğim sana. Buradaki senden şunu istesin. Yani f'in tersi üçü istesin. Artı f üçü istesin. Şey gibi düşündüm. Tersini fonksiyon gibi düşündüm. Fonksiyonu tersi gibi düşündüm. Yani tam ters algı yaparak yaptım. Burada da arkadaşlar f'in tersi altı olarak yazarsak burada da f eksi bir olarak bulmamız lazım. Tekrar söylüyorum, bize f'in tersi grafiğini verdiği için bunu sildim. Fx dedim. Aşağıda da f isterse f'in tersini yazdım. F'in tersini isterse f yazarak bunu bulmuş olacağım. Geldik f, f'in tersi üç istemiş. üç burada arkadaşlar, bir yere hareket etmediğim için yan tarafta. Şunu almıyorsun bu arada. F'in tersini sorarsa y eksenine bakıyorsun. Cevap ne gelecektir? sıfır gelecektir. Bir yere hareket etmediğim için. F üç dediğimiz ifade bizi altıya götürür zaten, sorun yok. F'in tersi altı. altıyı bulduk. Tersten bizi üçe götürecek. Bitti. F eksi bir, eksi bir, bakın bir yere ayrılmıyorsun burada. Yani normal e, f eksi biri sormuş. Burası da sıfır geldi. E yukarısı altı zaten, aşağısı da üç olduğu için altıyı üçe bölersem iki çıkacaktır. Bunun cevabı da böyle geldi. Kısa ve pratik yollu öğretmeye çalışıyorum sana. Bunu da bitirmiş olduk. Birazcık daha karmaşık, x eksi bir vermiş. Ee, sonra x artı bir vermiş arkadaşlar. Bunları bulmamızı istiyor. O zaman şöyle diyeceğiz. X eksi biri ben eksi altıya eşitleyeceğim birincisi. Ki f eksi altının değerini bulmak için x yerine kaç yazmam lazım? Eksi beş. X yerine eksi beş yazarsam bizi kaça götürecek? bire. Yani şuranın arkadaşlar bir gelmesi lazım. Devam edelim buradan. Burada da arkadaşlar fonksiyonum x artı bir olduğu için x artı biri eksi dörde eşitlesem x yerine yine eksi beş yazacağım. Eksi beş yine bizi hani g fonksiyonu da f fonksiyonu da kesin bire götürecek. Burasının bir çıkmış olması lazım. Devam ediyoruz. Eksi bir için x eksi biri ben eksi bire eşitlersem x yerine sıfır yazmamız lazım. F fonksiyonunda x yerine sıfır yazarsam burası iki gelecek. Sonra devam edersek şu şekilde x artı biri ben dörde eşitlersem x yerine üç yazmam lazım ama g fonksiyonunda x yerine üç yazdığım zaman g fonksiyonu yine bizi üçe götürmüş oldu. Hepsini ayrı ayrı tanımlı şekilde bulduk arkadaşlar. Gel şimdi senle bunların değerlerini sırayla yazalım. Yukarısı zaten iki, aşağısı da beş gelmiş oldu. iki bölü beş mi? Bir yerde hata mı yaptık? Dur bakalım tekrar. Yok, bir sıkıntı yok. Ben tekrar kontrol ettim. Doğru. Cevabımız iki bölü beş gelecektir. Evet gençler, senle bu testimizi yani konu anlatımı olan kısmımızı bitirdik. Şimdi kazanım testini çözeceğiz. Mutlaka sen çözerek gel. En azından yorumunu nasıl yapıyorsun onu görmen için önemli burası. Çözerek gelirsen çok mutlu olurum. Diğer kazanım testinde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle.